Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün aşı ve aşı karşıtları hakkında konuşacağım. İlaç firmaları insanları hasta etmek için aşı yapmak istiyorlarmış. Buna inanan kişinin kafatasının içinde 3-4 nöron vardır. Bunlar da dejeneredir bence. Bu kişiler aşı karşıtları ne diyor? Hastalıklar insanların temizliğe, hijyene önem vermesinden dolayı azaldı. Aşıların bir etkisi yok. Nasıl bir madde kullanıyorsunuz anlamıyorum. Açın herhangi bir bulaşıcı hastalığı araştırın. Topluca aşılama yapıldıktan sonra hastalık nasıl seyrediyor? Bu akla evveller 2000 yıllarında ortaya çıktı ve sayıları hızla arttı sosyal medyada. 2006 yılında 6 kızamık vakası görülmüş Türkiye'de. 2011'de 105, 2013'te 7405 vakaya çıkılmış. Sadece kendi çocuklarına değil, topluma da zarar veriyorlar. Zeka geliştiren bir aşı geliştirilse ilk bunları yapmak gerekiyor. Ya bu kızamığın artışı için Suriyelilerden bahsediliyor ama Suriyelilerin gelişi zaten 2013'ten sonra oldu ve vaka sayısı daha da arttı. Aşı olmaktansa hasta olmak bağışıklığı daha çok arttırır diyorlar. Bu zekaya hayran <laughs> olmamak elde değil. Hasta olursanız sakat kalıp ölebilirsiniz. Bağışıklığınız çok daha güçlü olur. Öldünüz ve bağışıklığınız güçlendi. Ve aşı olduğunuzda kimseye bulaştırmazken hastalanınca insanlara büyük ihtimalle sevdiklerinizi bulaştırırsınız. Bu aşı karşıtlarının bir başka söylediği şey. Anne sütü aşılardan daha etkilidir. Bebeklere aşı yapmak gereksizdir. Anne sütü zararlı diyen yok. Enfeksiyonlara karşı çocuğu korur. Ancak anne sütü olmasına rağmen bulaşıcı hastalıklardan ölen, sakat kalan çocuklara ne diyecekler merak ediyorum. Buna hiçbir şey demiyorlar. Aşıların içinde civa, alüminyum gibi zehirli maddeler varmış. Aşıların içinde etil civa vardır ve verilen dozlarda kimseye bir zarar verdiği gösterilememiştir. Ve zaten hızla vücuttan atılır.
Aşıların ciddi yan etkileri vardır. Güvenli değildir diyorlar. Aşıların ortalama 100 binde bir ciddi yan etkisi vardır. Ufak tefek ağrı, kızarıklık gibi yan etkileri saymıyorum. Herhangi bir ilaç kullanıyorsunuz diyelim. Diyelim ki tonsillit oldunuz, boğazınız ağrıyor. Size antibiyotik verildiğinde en az bu aşı kadar yan etkisi vardır. Ya da ateşiniz var. Ateş düşürücü bir ilacının da yan etkileri var. Ateş düşürücü de kullanmamalıyız o zaman. Aşı, insanlığın en büyük buluşlarından biridir. Birçok hastalığın yok olmasını aşılama sayesinde var etmişiz. Şimdi aşı karşıtları bu videoyu bana ilaç firmaları yaptırdı bile diyebilirler. Adamlar komplo teorisyeni. Ben kanalıma reklam almıyorum. Bu işi para kazanmak amaçlı da yapmıyorum. Hem keyif alıyorum hem de halka bilgi veriyorum. Aşı yapmak gereksizse el yıkamak da gereksizdir. Elimizdeki doğal bakterileri öldürür ve patojen mikroorganizmaların üremesini sağlar. El yıkama karşıtı mı olalım şimdi? İlaç firmalarının yaptıklarını da çok iyi biliyorum aslında. Onları da başka bir videoda konu yaparım. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.